Yine bu mutfağa bir fare girmiş ya. Yine bu mutfağa bir fare girmiş. Ne oldu Görkem? Sürpriz yumurta mı? Anneciğim sürpriz yumurtayı ben sana şimdi nereden bulayım? Sana abur cubur getirsem olur mu? Herhangi bir abur cubur. Sürpriz yumurta. Tamam, ben sana şimdi sürpriz, sürpriz yiyecekler getireceğim. Sürpriz abur cubur getireceğim, tamam mı? Dolapta bir sürü abur cubur var. Ben, hadi gel buraya otur anneciğim. Ben sana şimdi bir sürü abur cubur vereceğim, tamam mı? Şurada vardı. Heh. Oh Görkem, al sana şimdi bir tane milkshake anneciğim.
Anne bu boş.
Ne boş? İç bakalım, var belki içinde ya. Boş mu? Ne demek boş? Ah, kim içti bunu? Anneciğim dur, orada bir tane daha vardı sanki yiyecek. Burada otur sanki orada.
Bitti bitti abla.
Yo bitmedi, sanki bir tane daha abur cubur olacaktı. Dur onu vereyim sana Görkem. Bak ben sana demiştim. Burada Nehir ablanın hüptiriği var, tamam mı? Bu hüptiriği yiyebilirsin Görkem. Ama sakın ablana söylemiyorsun aramızda, tamam mı? Aç iç bakalım hadi. İç bakalım. İç bakalım.
Anne boş.
O da mı boş? Ne demek? Çek belki gelir ya. Çek bir. Çek bir dakika. Geliyor mu?
Aa.
Bu da mı boş?
Hı hı.
Kim yemiş bunu? Allah.
Baba var orada. Üç var bunda.
Bir bakalım bakalım başka bir şey var mı?
Anne bunda üç var.
Tamam anneciğim dur bir dakika bakıyorum. Görkem bak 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 ne buldum. Ne bu? Görkem bak Danone buldum sana. Al anneciğim, aç iç hemen anneciğim. Ablalara söyleme ama. Aç onu hemen. Ne var?
Boş.
O da mı boş? Görkem inanamıyorum. Kim yemiş bu abur cubur?
Anne, babam baba şurada.
Anneciğim bu abur cuburları kim?
Babam baba şurada.
Ne, nereye gidiyor bu abur cuburlar? Bunun içi boş, milkshake'in içi boş, yoğurdun içi boş, hüptürüğün içi boş.
Anne bunda üç var.
Anneciğim üç tane vardı ama yediniz, bir tane kalmıştı ya. Bunu kim yemiş şimdi ya? Dur bakayım, bir cips olacaktı herhalde. Bir dakika cipse bakayım, cipsi getireyim Görkem. Of Görkem Görkem. En sevdiğim cipsi getirdim. <laughs> Çok yaşa. Aç bakalım. Cipse bak. Ne oldu? Çok yaşa. Güzel mi anneciğim cips?
Bak bak.
Var mı içinde?
Anne bu boş.
O da mı boş? Nereye gidiyor o kadar abur cubur Görkem? İşte yiyorsun ya.
Anne bitti.
Bitti mi? Ne çabuk bitti koca paket ya. Ee Görkem bunun içi de boş. Nereye gidiyor anneciğim bu kadar abur cubur? Kim yemiş bu kadar atıştırmalıkları?
Ablam ya Başlıyor.
Sana bırakmamışlar anneciğim. Bütün hepsini yemişler. Bakayım başka atıştırmalık var mı? Dur. İşte Görkem en sevdiğin çikolata Ozmo. Al bakalım. Oh güzel mi?
Boş.
O da mı boş? Anneciğim kim yemiş bu kadar?
Ama başlaş yedi.
Anneciğim sana hiçbir şey bırakmamışlar. Bütün abur cuburları yemişler. Sana bir şey kalmamış ya. Kim yemiş bu kadar abur cuburları? Hiçbir şey bırakmamışlar. Ne çikolata bırakmışlar, ne Ozmo bırakmışlar, ne hüptrik bırakmışlar. Hiçbir şey bırakmamışlar. Gel seninle anlaşalım Görkem. Biz seninle kalkıp markete gidelim mi?
Anne bardak boş.
O da markete gidelim seninle, marketten alışveriş yapıp.
Anne bardak boş.
Yo yo market boş değil. Biz gidelim seninle sepeti dolduralım. Olur mu?
Yok.
Olur olur. Biz seninle gidelim sepeti dolduralım Görkem. Hadi yallah. Yemişler yemişler paketi atmışlar. Bak zilliler.
Git.
Hadi gidelim cips alalım seninle. Hadi. Gel bakalım.